Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, N S S oynuyoruz. İngilizce bir şey ben anlamıyorum biraz. Klasik modern. İşte ya, işte ya. İşte böyle N S S futbol oyunu. Güzel bir oyun. Ben birçok kez oynadım yani. Ondan rahatım. Biraz oynayalım. Size bunun videosunu çekmek istiyorum. Ben ne orası lan burası. Şaka şaka tamam, ne diyorsa onu diyeyim. Dur şöyle diyeyim. Böyle diyeyim. Onun yerine götüreyim hadi onun yerine. Al. Al. Ne oldu? Gol oldu işte. Ben size dedim. Abi o çok kolay yani. Ama herkes. He he aynen. Tabii tabii. Tabii canım. Gatta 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 gatta. Uf, golü kes. Nasıl gol ama? Üf, golü kes. Heh tamam gol. Gol olmasaydı. Oyna. Alan Google değil, Google değil, Google değil. Hayır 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 hayır. Ya abi ya gittik ta nereye? Neyse şey tamam. Bir maç atalım. Bu videoda yirmi dakika falan olur herhalde. Hı. Oyna arkadaşlar. Geri. Ay lan. Pratik istemiyorum. Oyna. Hı hı. Rehber. Aynen. Tamam yeter. Tamam yeni kariyer. Adım adım şey olacak. elli sekiz N T B Dum. Soyadım da Slayer. Slater değil lan. Lan soy... Niye silmiyor? Slater oldu ya. Slater. Yani kötü bir isim de bir şey olmaz. Hı. Evet. Evet Türkiye aynen. Ya, bebek işleri veriyor bana. Ben onu yanlış götürdüm dur. Heh, tamam şimdi gider. Gata gata. Ya bana niye bebekmiş gibi davranıyorsun? Anlamadım yani. Aa, gol işte. Gol. Ben bebek değilim. Bunu zaten herkes yapar yani. İşte bu babayı gol. Yani şunu diyor ya. Bunu ben de diyeceğim.
Ben de vururum. Aha, aynen. Bir tane var. Ee, bakalım. Şuraya, şuraya göndererek. Lan oraya mı gidilir ya? Çaprazlama ne lan boş. Biz neyiz ya? Altın mı? İşte. Gel lan. Haydi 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 gel. İşte öyle geçer. Ben proyum biraz ondan arkadaşlar. Bak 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 bak. Ya biraz şeyden biraz unutmuşuz oyunu. Başka bir neden yok yani. Ya onu tutamadı. Ben onu tutar diye yaptım öyle koştu. Tamam, bundan sonra oyunun kurallarını göre oynayacağım. Nasıl oynamamı istiyorsa öyle. Abi beceren bir takımız bu. Gattı da da gatta. Hayır. Girebilirdi ama girmedi. Neyse. Şöyle. Hangi takımız bilmiyorum. Arkadaşlar da da da. Böyle bir şey olacağını sanmıyorum. Ondan biraz şaşırdım. Şu an yeni başladığımızda Oy, yirmi üç metreden oldu. Aha, tamam. Tamam geç. Şimdi bir gol attı. Wow, bir gol. Ya nasıl tuttu? Hiç bilmiyorum ya. iki bir bu arada biz yeniyor muyuz, yeniliyor muyuz? Ya yeniliyormuş. Ben yeniliyorum. Ne? Bak bundan şey olabilir ama. Bu arada ilk fırsatta da kaçacağım bu. Şey ben, ben öyle değil. Arkadaşlar interneti kapamayı unutmuşum. Reklam çıktı. Şimdi bir daha reklam çıkmaz. Ben buradan nasıl gol atmamı bekliyorsun? Hadi koş. Koş ayağını öpeyim koş. Koş ayağını. Of ya o kadar pas gidiyor. Da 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 da. Baba Pro yirmi altı metre. Bu kadar basit. Bu kadar basit yani. Da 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 da. Hayır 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 hayır. Topun şeyine vurdum. Ve şöyle ya. Sen bir tat. Öyle karar ver.
Biz altın mıyız? Arkadaşlar buradan gol atarsam kanalım e, bir yılda bin abone çıkacak. Hayır çıkmayacakmış. Ben buradan atarsam iki yılda beş bin abone çıkacak. Nedeni sormayın. Hayır atamam. Aa attım. Leyle leyle ley. Hemen abone oluyorsun. <laughs> Attım. Ne yazıyor? Altın oldu. Arkadaşlar poster çıkacak. İzleyin. İki gol mü atmıştım? İşte. Aynen. Ya da YouTuber olduğumdan yazıları okumam lazım. Bir tane enerji satın alalım. İçtik mi? İçmiş miyiz? İçmedik. Hadi bir tane girelim. Hadi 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 hadi. Tamam. Şu tarafa doğru şöyle biraz. İşte buradayız pastamız. İlk pasta biraz. Hayır buradan gol gol atarsam dünyanın en iyi YouTuber'ıyımdır. I am a king, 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 tam dur. Sucuk sipo ananı lan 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 lan. Buradan gol atarsam I am a king. King, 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 king. I am a king, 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 king. I am a king, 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 king. otuz metre falan olursa böyle eğlenceli olur. otuz metreden gol falan. Böyle otuz metreden gol yazan YouTuber değil de. Çeken YouTuber'lar gibi. I am a king, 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 king. I am a king, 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 king. Biliyordum böyle olduğunu. Sadece eğlencesi I am a king. I am a king, king, king. Ne de aldım? Enerji için çıkacağım. Yoğun görünüyor. Daha çok enerjiyi içeceğim. Dur bakayım, o kadar param var. Hı hı. Tabii canım. Tabii canım. Ya üç lira ne ya? Böyle gelişine daha fazla para ver. İç. İç yavrum. İkilem.
Tabii ki de takım değil. I am a king, king, king. Evet arkadaşlar, bu arada bazen de kafamı şöyle tutuyorum. Ne bileyim, çünkü kamera biraz şey oluyor. Ee, ya birazcık durdurdum, biraz izledim işte. Yani kendim takılayım. Takılayım dedim de yirmi otuz saniye falan ama öyle. Çok şey takılayım. Adana bizi. Allah enerji içtik. Neyse. I am a king, king, king. Buradan kafayla gol atabilirsem adamım. Aa! Oh. İyi oynamadım mı? Ben? Neyse. Neyse ya. Maalesef arkadaşlar. Bu kadar. Ben şey yapayım. Şimdi aylık diyorum ya. Yetenek. E, güç arttırayım. Şöyle. I am a king, king. Bir daha. I am a king, king. Allah! Hadi son. I am a king, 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 king. Hayır. Oh! Nasıl? İşte. Ee, bir dakika. Şimdi bir tane ondan yaptık. Bir tane görüş. Enerji. İç. O zaman arkadaşlar bir tane ay yetenek dedim. Hayata giriyoruz. Yaşam tarzı diyoruz. Ne alalım? Güzel bir şey aç. Dur lan, ona oyun konsolu bir tane alalım. Dur, param ne kadar var? yirmi bir lira. yirmi bir liraya bir tane telefon mu alsam? Tamam, telefon alayım. Ee, o kadar. Tamam, sanırım yapılabilecek her şey yaptık. Dumslater oldu ama bir şey olmaz. İyi. Bir tane şey. Hadi siyah diyorum. I am a king, king, king. iki lira kazandım. Bakayım neydi? I am a king, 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 king. Kırmızı king, king. I am a king, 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 king. Ne? Ne?
Ne? Niye böyle tepki veriyorum ki? Ne? Hadi. Yeşil diyorum. Zor. İmkansız. İmkansız. on sekiz lira. Oho. on sekiz lira verdi. Bir dakika. yirmi beş lira mı oldu? Tamam. Geri. beş yirmi sekiz lira. O zaman fena para verdi. Dur yirmi beş lira. Sonra dur bakayım şu kaç liraymış? Ya otuz liraymış. Satın al. Öyle satın al. İşte bu kadar. Evet, sanırım bu kadar işte böyle. Bunun içinde var mı? Tamam. Şimdi o zaman birazcık çıkalım. Brawl Stars'tan birkaç el atalım. Sonra videoyu bitirelim. Zaten on üç dakikaymış onlar. Yani lan başka bir oyuna gittim. Bir dakika. Ee, I am a king, king, king. Dur. Dur. Ekran gitti. O tamam bırak ya. Du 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 diye böyle. Aa doğru, interneti kesmiştim. Şey olmasın, reklam çıkmasın diye. Mobil veri nerede? Mobil veriyi de aç. Bir daha deneyelim. I am a king, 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 king. Hı. Evet, girelim. Neyse lan, benim en sevdiğim karakter Colt'tur bu arada. Söylemedim. Gördüğünüz gibi skin'i de var yani Colt. Ayrıca ilk yirmi rütbe yaptım bu hesapta Colt. Ve Colt çok iyi oynarım. Yani Colt. I am a king, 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 king. I'm a king, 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 king. I'm a king, king. Ya. İlla ki bu hayra kuak gibi oynamam ama yani güzel oynadığımı söylerim. Hele V S'de teke tek de güzel oynarım işte. Dur. I am a king yapacağım arkadaşlar. I am a king, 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 king. Simple dimple. Ne olduğunu bilmiyorum. Simple dimple'ın ne demek oldu? <coughs> I am a king, king. <coughs> Kutu tim.
Hmm, king, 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 king. I am a king. Hadi ulti, ulti, ulti. Ya mal ya. Arkadaşlar ben kötü değil. Onlar kötü oynuyor. Cidden ama yani bu kadar kötü oynanmaz ki. I am a king, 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 king. Gördüğünüz gibi ben iyi oynadım az önce. Ama işte bu noob'lar yüzünden hep yeniliyoruz. Ben diyorum ama anlamıyorlar, bilmiyorlar. Bana B var mıymış lan, ne ara çıktı? O kadar karakter çıktı ki mega kutu falan açmaktan. Bakın iki tane kostüm. Hii. Oh. I am a king. Ah. I am a king, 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 na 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 dun dun dun, na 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 dun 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 dun, na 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 dun dun dun, dun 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 dun, du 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 dun dun dun, du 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 du. Arkadaşlar canları dolsun bir de böyle. Taha duman. Benim adım. Bu arada ikinci adım benim Taha. Bunu da söyleyeyim. O adamın adı Taha'ymış, onu da fark ettim yani yeni. Aa, durdum lan birden niye? İşte ondan yani. Yani. I am a king, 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 king. I am a king. Arkadaşlar telefondan çok iyi oynadığımı söylemiş miydim? <coughs> Bu arada arkadaşlar hani yirmi bir bin kupalık hesabım var diyorsunuz. Nerede diyorsanız. Ah. E sekiz Nurettin E sekiz. Benim birinci adım Nurettin değil mi? Nurettin. Ah bak kanıt. yirmi bir bin iki yüz kırk altı yapmışım en fazla. yirmi üç rütbe olduğuna bakmayın, ben bunu altı yüz doksanlara çıkarttım ama yenildim sonra. Ondan sonra işte benim kulübümde. Ee, onu da terfi edemiyoruz. Doğru. İşte çok iyi gördüğünüz gibi zaferlerim. Karakterlerim de böyle. En düşük on iki rütbe, benim en düşük kaç rütbe? Ee, sıfır. Ay yani bir rütbe. Neyse. O zaman görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Bir dahaki videoma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.